Teknede giderken teknenin kayışı koptu. Şu an yanmak üzere teknenin kayışı. Bu şekilde ilerleme şansımız yok. Gölün ortasında kalma ihtimalimiz var. Kötü bir durum. Burada mahsur kalabiliriz. Etrafımızda görebiliyorsunuz. Bizi kurtarabilecek, yardıma gelebilecek kimse yok. Tamamen gölün ortasındayız. Ustacığım, durum nasıl?
İyidir Allah.
Biz de gölün ortasında mahsur kaldık şu an. Sürükleniyoruz. Ne tarafa doğru gidiyoruz bilmiyorum ama bizi kurtarabilecek, yardıma gelebilecek kimse yok etrafımızda. Öyle bir durumdayız şu an. Görebiliyorsanız tekne gidiyor aşağı doğru, böyle gölün ortasına doğru gidiyoruz. Bir taraftan da sallanıyoruz. Kaldık burada. Gidemiyoruz. Motor bozuldu. Evet arkadaşlar, Şef'in Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün yüzen eve gidiyoruz. Biraz sonra tekneye binip sizle birlikte yüzen bir ev var, oraya gidiyoruz. Hadi buyurun diyoruz. Teknemizi aldık. Vira bismillah dedik. Dümen de elimizde. Gölde yolculuğa başladık. Gölü de görebiliyorsunuz. Muazzam bir güzellikte Tortum Gölü'ndeyiz. Çok güzel bir manzara, çok huzur verici bir manzara. Şimdi yavaş yavaş, sakin sakin bu güzel havanın, bu güzel doğanın tadını çıkararak ilerliyoruz. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun hacım?
Doğdum doğal iş.
Doğdun doğalı Tortum Gölü'ndesin.
Ha.
Böyle gelenleri gezdiriyorsun. Aynı zamanda da senin bahçen var anladığım kadarıyla.
Ha, karşıya gidip geliyoruz işte. Bağ bahçe orada.
Oralara meyveleriniz var.
Meyve var. Fasulye, mısır, öteber her şeyi ekiyoruz.
Maşallah çalışkan insanlarsınız hacım.
Vallahi eyvallah. Canımız sağ ya, gerisi mühim değil. Ne yapalım?
Ben ilk kez buna biniyorum.
He.
İçimde böyle bir korku vardı. Gidebilir miyiz, gidemez miyiz diye.
Yok. Korkma, her zaman için gel.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın, var olasın.
Gelin her zaman için. Mikail'in babası, benim adım zaten İbrahim.
Evet.
Mikail'in babası dedim mi tamam, mesele yok, burası gel.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Gelin gezek, karşıda gidelim, çay içelim.
Karşıya da yakın zamanda geçeceğiz nasip olursa.
Ha, gelin gidelim oraya karşıda bir çay içerim.
Eyvallah.
Ağa tak balık içeride şansımıza balık yerim. Bir şey ederim işte ne?
Olur olur hacı. Teknede giderken teknenin kayışı koptu. Şu an yanmak üzere teknenin kayışı. Şimdi ustam kayışı yenileyecek. Yoksa bu şekilde ilerleme şansımız yok. Gölün ortasında kalma ihtimalimiz var. Kötü bir durum. Şimdi kıyıya doğru çekiyoruz. Kayışı yeniledikten sonra devam edeceğiz. Tamiratını yapmamız gerekiyor. Yoksa burada mahsur kalabiliriz. Etrafımızda görebiliyorsunuz. Bizi kurtarabilecek, yardıma gelebilecek kimse yok. Tamamen gölün ortasındayız. Şimdi kıyıya doğru geçeceğiz. Kıyıda lastiği değiştirdikten sonra devam edeceğiz. Ustacığım durum nasıl?
İyidir ey Allah, çay değişiyor şimdi bari suyu da.
Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Kayış tamamen yandı. Biz de gölün ortasında mahsur kaldık şu an. Sürükleniyoruz. Ne tarafa doğru gidiyoruz bilmiyorum ama sol tarafa doğru şu an sürükleniyoruz. Bizi kurtarabilecek, yardıma gelebilecek kimse yok etrafımızda. Öyle bir durumdayız şu an. Kaldık burada. Gidemiyoruz. Motor bozuldu. Şu an motorumuz çalıştı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an çok korktum. Burada kalacağız diye ama böyle devam ediyoruz.
Suyuna geldi.
Hadi bakalım.
Geç Allah.
Şu görmüş olduğunuz kayanın arkasında yüzen evimiz var. Biraz sonra oraya gideceğiz. Tabii tam şu köşeyi döndükten sonra, ama şu manzaraya bir bakmanızı istiyorum. Çok güzel. Kayalıklar olsun, su olsun. Su berrak, yemyeşil bir güzelliğe sahip. Teknemiz de çalıştı. Yolda da kalmadık. İlerliyoruz. Bir dakika sonra bahsettiğim eve varacağız sizle birlikte.
Bahsetmiş olduğum evin tam şu an önündeyiz. Hemen şu kayaya geçtikten sonra evi görebiliyorsunuz. Yüzen ev projesi yüzen ev olarak yapılmış. Uzundere ilçesinde bulunan Mustafa Altun kardeşimiz yapmış. Çok da güzel yapmış. Biraz sonra içine de gireceğiz. Arka tarafında ise donmuş bir şelale var. Sizle birlikte onu ziyaret edeceğiz. Şimdi kayığımızı yanaştırıyoruz ve yüzen evi sizle birlikte ziyaret ediyoruz. Hadi buyurun bakalım. Muazzam bir görseli var. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Ama sular düştüğünden dolayı şu an karada duruyor. Normalde bu gölün üzerindeydi. Ama sular düştüğünden dolayı böyle kenarda kalmış. İnşallah suların böyle yükseldiği bir zaman gelip üzerinde de ziyaret edeceğiz. Akşam da bir kalacağız sizle birlikte. Onda bir tadına bakacağız diyoruz. Evet arkadaşlar, yanaşıyoruz. Ve işte kara gözüktü. Şimdi geldik karaya. Sizle birlikte evimizi bir ziyaret edelim istiyoruz. Ama öncelikle şöyle şu güzel bir manzaraya bir bakın arkadaşlar. Karşıda da cam teras var. Görebiliyorsunuz. Türkiye'nin en yüksek cam teraslarından birisi. Manzarası gerçekten çok güzel. Ama karaya çıkmanın vermiş olduğu zevk inanın ki bambaşka. Çünkü göl üzerinde motorumuz bozulmuştu. Ustalarımız sağ olsun tamir ettiler. Çok da korktuk. Ama şimdi sizle birlikte bu güzelim evi bir ziyaret edeceğiz. Güzel bir çay içeceğiz. Hadi buyurun. Arkadaşlar işte yüzen evimiz burası. Burayı Mustafa Altun arkadaşımız yaptı. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir proje olmuş. Tortum Gölü'nde güzel bir çalışma. Gelen misafirler de çok, ziyarete gelenler de çok. Sular yükseldiğinden, düştüğünden dolayı karada kalmış ama ilerleyen zamanlarda sular yükseldiği zaman yüzen evimiz tekrardan gölle buluşacak. Onu da ayrıyeten sizle birlikte test edeceğiz. Gelip burada gece kalacağız, misafir olacağız. Ama şimdi sizle birlikte şöyle evin içine bir girelim. Bakalım ki evin dizaynı nasıl, neler var içeride hep birlikte göreceğiz diyoruz. Hadi buyurun. Evet, evimize giriyoruz. Hadi bismillah.
Ev tam dizayn edilmemiş olsa da yavaş yavaş yapılmaya başlanıyor. İçerisi böyle bizi ahşap bir alan karşılıyor. Çekyatlar vesaireler gelmiş. Göl olduğu için tabii getirip götürmesi zor. Bir de <laughs> açıdan dolayı şu an böyle yatay duruyoruz. Sebebi ise ev çünkü belli bir açıyla duruyor. Kıyıda olduğu için. Ama eminim ki yazın burası çok güzel olur. Manzarası da çok güzel. Böyle Tortum Gölü'nü görüyor. Muazzam bir görüntüye sahip. Ama şu anlık tabii şu anlık o kadar bakımı yok. Ama ilerleyen zamanlarda tahmin ediyorum ki bu tekrardan bir dizayn yapılıp güzel bir görsel sunacak bizlere deyip devam ediyoruz. Demliğimizi közün içerisine koyduk. Tam bir çöz ateşi olacak. Muhtemelen 5-10 dakikaya kalmayıp kaynayacaktır. Kaynasın, sizle birlikte şöyle güzel bir çay içelim. Tabii ki neyle birlikte? Göl manzarasıyla birlikte.
Ha orayı o şey var ya, büyük kalın olan.
İşte doğadan su. Tertemiz su arkadaşlar. Dağdan gelen su. Buzları da görebiliyorsunuz. Biraz sonra bu suyla güzel bir çay demleyeceğiz. Bayağı da buz tutmuş. Bu şelalenin ilerisinde bir tane daha şelale var. Orada ise her sene buz tırmanış festivali düzenleniyor arkadaşlar. Nasip olursa ona da katılacağız ilerleyen zamanlarda. Ama şimdilik üşüdük. Bir an önce çay yapmamız lazım. Hava soğudu, güneş de gitti. Bir an önce çay koyup ısınmamız gerekiyor.
Şimdi bugün çayın yanında ne yapacağız? Tavada sucuk yapacağız. Tabii bu manzaranın da tadını çıkartacağız sizle birlikte. Videolarımızda hiç görülmeyen kamera arkasında duran arkadaşımız dış ses sucukları kesiyor.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde sucuk pişirildi.
Göl manzarasında
Göl manzarası.
karnımız da acıktı. Dış sesin sucukları bir an önce pişirmesini bekliyoruz. Bakalım ki ne zaman pişirecek?
Kağıt yemeyek kardeş.
Bence de kağıtlarını sökelim. Biraz sonra sucuktan yağları göreceksiniz. Evet.
Ve o şamın yağları. Ben bu şeyden içti aynı için.
Diyorlar şuradan, oradan toplandı. Sağra falan neyse.
Evet. Sucuğumuzu pişirdik. Kolamız var. Bir taraftan da çayımız demini alıyor. Bu göl, evet, bu göl manzarasında
Ben de ekmeğimi alıyorum. Kola.
tadını çıkara çıkara sucuğumuzu yiyeceğiz.
Seninki nerede?
Ben hallederim, sen al.
Hadi.
Hacım hele bir anlat, eskiden buralarda neler yapardınız, ne ederdiniz?
Balık tutardık. Piknik yapardık. Gezirdik buralarda kayıklar.
Eskiden balık çok muydu burada?
Çok çok.
Alabalık var mıydı bu?
Eski alabalık yok şimdi. Eskisi nerede?
Şimdi hangi tür balıklar vardı?
Şu anda aynalı saza var. Sazan,
Evet.
kara saza.
Bir de kara sazan mı var?
Evet, kırmızı saza var.
Kırmızı sazanı üniversite salmış herhalde zamanında.
Bunların hepsini üniversite saza.
Şeyde sazanı da mı üniversiteye getirdi?
Yok, kara sazayı değil. Bu aynalıyla istakozu bir de bu kırmızı balığı üniversite bıraktı.
Üniversite getirdi, saldı, sonra burası coştu gitti değil mi?
Bıraktı gitti. Çok gezdik buralarda. Gezmediğimiz yer kalmadı burada.
Böyle başına gelen bir hikaye.
Bu kere dalgaya tutuldum. Az daha bu kayık ters dönüyordu. Onda işte zor dışarı attım kendimi.
Gölün orta tarafında bir yerde miydin yoksa köye yakın?
Köyün ortandan şelale tarafına kayık yaptı. Kırakta kurtardım artık kendimi.
O zaman daha uşaktım daha. 7-8 yaşımdaki zamanım.
Peki yanında kimse yok muydu?
Yok.
Nasıl kurtuldun?
O da ben ufak kayığa bindim. Dalganın ne olduğunu bilmiyorum. Kayığı kaçırdım. Sefer de dalgaya tutuldum. Kayık kırağa vurunca ben dışarı attım kendimi. <laughs> Millet ama böyle götürmüştü o şeye, mezarlığın buruna. Kolları şimdi böyle o Kotan İbrahim'in kayık baktım ki şeydi ya, kolları içine aldım oturdum kayığın ortasına. Başka çare yok. Artık mecbur bayram kayık nereye vuracak. Ondan sonra işte kırağa vurunca ben kendimi dışarı attım. Öyle oldu.
Burada geçim kaynağı, Balıklı köyünde geçim kaynağı genelde balıkçılık mı yoksa?
Hayır hayır. Balıkçılıkla yiyordu. Millet davar, mal. Bunlarla idare ederdi. Ekin ekerdik. Bu idaresi buydu balıklı köyünün.
Ama benim gördüğüm kadarıyla eskiden insanlar balıkçılık yapıyorlarmış. Şimdi herhalde çok yok. Yani bitme aşamasına gelmiş neredeyse.
Şöyle efendi, şu balıkçılık Laz vardı. Gölün yüzünü kiraladı.
Evet.
O yoğun kahvede satardı. Laz satardı orada. Millet de tutar yerdi. Satma yoktu millette.
Yalnız şimdi şöyle. Ben sazan balığını yedim ama sazan balığının çok fazla bir tadı yok herhalde, değil mi? Yoksa biz mi yanlış yapıyoruz?
Sazan balığı şimdi şöyle ki, sazan balığını tuttuğun zaman güveç yapacaksın, güveç.
Güveç mi?
Evet. Güveç yaptın mı alabalıktan da lezzetli olur.
Bize bir tarif et. Bu güveç nasıl yapılıyor sazan?
Güveç balığı yıkarsın, ondan sonra getirir güzel kafasını kesersin. Şeyin altına koyarsın, çüpün.
Tamam.
Ondan sonra tuzlarsın, güzel soğanını, moğanını yaparsın. Ondan sonra çüp,
Ama bunun kılçığı çok sazan balığının.
yok, kılçık yoktur. Hiçbir lokma kılçık kalmaz.
Yani güvece koyduğun zaman tüm kılçıklar eriyip gidiyor.
Eriyor, eriyor onlar. Bunu şimdi yapıyorsun, güvece koyduktan sonra soğanın her şeyini kattıktan sonra onun ağzını hamurla kapatıyorsun.
Hava almayacak.
Hava almayacak. Hava almayınca bu sefer onu koyuyorsun tandıra. Tandırda o bir 7-8 saat durdu mu ondan sonra çıkarıyorsun ki etilizinden ayrı olmuş.
Ondan sonra ye. Kılçık diye bir şey yok.
Arkadaşlar bundan sonraki videomuzda inşallah ilk işimiz güveçte sazan yapmak. Tabii onu da biz beceremeyeceğimizden dolayı muhtemelen Hacı amcama yaptırırız diye tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah o da olur.
Ona bakacağız birlikte.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Burada çayımızı içtik. Sucuk ekmeğimizi yedik. Bu güzel doğanın tadını çıkarttık. Bu manzaranın tadını çıkarttık. Şimdi geri dönme vakti geldi. Sizlerle birlikte teknemize biniyoruz. Tabii ki de yolda başımıza bir şey gelmezse planımız şu. Geldiğimiz rotadan değil direkt karşıya geçip köşelerden gitmeye çalışacağız. Olur ki herhangi bir teknenin bozulma anında yoldan yardım isteyebilelim diye. Hadi buyurun. Gidiyoruz. Karşı tarafa. Arkadaşlar karşımızda gördüğünüz köy Balıklı Köyü. Bu hacıların Balıklı Köyü'ndenler.
Gideceğimiz nokta, ilk çıktığımız nokta şurası. O mesafeye kadar bu tekneyle gitmeye çalışacağız. Ama tabii yolda motorumuz bozulmazsa, çünkü gelirken biliyorsunuz kayış kopmuştu. Umuyoruz ki bizi yolda bırakmayacak. Yolda kalırız diye her ihtimale karşı yanımızda tenekeyle de dumanla yoldan geçenlere haberdar edeceğiz. Şimdi ilk amacımız karşı kıyıya varmak. Kıyıya vardıktan sonra eğer bozulursa bu tarafta yola tırmanarak çıkacağız. İnşallah başımıza öyle bir olay gelmez. Şimdi ilerliyoruz sizle birlikte. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Şef'in Hobi Dünyası'nı izlemeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bizimle kalınız, mutlu kalınız diyoruz. Hepinize kucak dolusu sevgiler.